Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Google'la karşınızda bir size ne diyelim, sürpriz bir sürpriz şimdi onu araştırdım. Do a berıl yazınca niye sayfa dönüyor? Onu Türkçe istiyorum. Bir rulo yaptır. Onun Türkçe çevrilişi. Bu da neden dönüyor? Oradaki niye şey? Arkadaşlar bu sayfa 360 derecede dönme sahibi özelliğine sahip bir sayfadır. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Maalesef benimki Android olduğu için tam dönmüyor yani. Sayfanın oluşunu gösteriyor. Başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi dönecek sayfa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfa döndü. Sayfa döndü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sayfa döndü. Pardon, çok söyledim, tekrarladım. Gördüğünüz gibi Google'un bir çok az kişinin bildiği bir özelliği de sizlerle paylaşmış oldum. Dönmesini istiyorsanız dediğim gibi do a bar ile roll yazınca çıkmaktadır. Arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Buradan herkese selam yolluyorum. Kanalımı ve videolarıma abone beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah, buradan niye çıkıyoruz? Dur, bir kamerayı kapatacağız.